Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün çiğ köfte yapacağım. 6 bardak ince bulgur ekledim. Esmer bulgur. İnce onu ıslatacağım. 6 bardağa 2,5 bardak ben kaynar su ekleyeceğim. Fazla birden su eklemeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir 10-15 dakika beklemesi gerekiyor. Bulgurum 15 dakika dinlendi. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğan sarımsak ekleyelim. 2 kaşık domates salçası, 2 kaşık biber salçası ekleyelim. Karabiber bir kaşık ekleyelim. Bir kaşık toz biber ekleyelim. 2 kaşık isot ekleyelim. Bir kaşık kimyon ekleyelim. Bir kaşık pul biber ekleyelim. Bir kaşık tuz ekleyelim. Bir kaşık sumak ekleyelim. Bir çay bardağı nar ekşisi ekleyelim. 2 domates rendeledim ekleyelim.
Bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Ben şimdi bunu yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Çiğ köftemi de yoğurdum. Böyle yeterlidir. Çok güzel olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle devam edeceğim. Çiğ köftemiz de hazır. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.